Bölgelerinden biri Unkapanı. Bilenler bilir. Bir yıl önce kavşakta bir çalışma başlatıldı. Hala sürüyor. Esnaf da sürücüler de artık isyan ediyor. Çünkü trafiğe giren sürücü bir daha çıkamıyor. 10 dakikalık mesafe 1 saati bulabiliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok kısa zamanda bitirileceğini duyurmuştu. 31 Temmuz'a kadar 2 ay kadar bir zaman var. Ama şimdiye kadar projenin sadece yarısı tamamlanabildi.
Saçma sapan bir projenin esiri olmuş durumdayız.
Her gün yaşıyoruz bunu. Sabah, öğlen, akşam.
Gidecek yol olmayınca vatandaşlar kendi yollarını kendileri açmaya çalışıyor. İşte onlardan bir tanesi dönülmemesi gereken yerden döndü. Bir kaza oldu, işte tehlike buydu, işte anlatmaya çalıştığımız görüntü buydu. Tam dönüş anında bir taksiyle bir araç kaza yaptı. Şu anda ikisinin şoförü de aşağı indi ve tartışıyor.
Bir yanda trafik çilesi, diğer yanda kaos. Hepsinin sebebi bir yıldır bitmeyen Unkapanı kavşağı inşaatı.
Turizmden ekmek yiyoruz.
Turist gelemiyor mu?
Gelemiyor, nasıl gelsin ki bu trafikte?
İstanbul'un kalbi Unkapanı kavşağında kelimenin tam anlamıyla çile yaşanıyor. Çalışmalar bir yıldır sürüyor. Bir yıldır sürüyor ama maalesef bitmek bilmiyor.
Dönüş olmayan yerlerden dönüş yapıyorlar. Yani bu tehlikeli tabii ki.
Tehlikeli değil mi?
Yani insan hayatını tehlikeye atıyorlar.
Burası Fatih ve Beyoğlu'nun kesişim noktası ama tamamlanamayan çalışma bölgeyi perişan etti. İnşaat uzadıkça kaos da arttı.
İşte kaosun, işte çilenin görüntüsü. Kilometrelerce araç kuyruğu, yüzlerce araç deyim yerindeyse tampon tampona ilerliyor. Sinirler de iyiden iyiye gerilmiş durumda. Eminönü'ne sadece 10 dakikada gidilecekken işte bu durumdan dolayı 10 dakikalık yol tam 1 saate kadar varıyor.
Bir saattir yoldayım abi. Bir saattir abi.
Gideceğiniz yer ne kadar?
Eminönü abi.
Eminönü'ne bir saattir.
Evet.
Normalde kaç dakikada gidersin?
Normalde 15 dakika abi.
Büyükşehir Belediyesi kavşak inşaatının 31 Temmuz'da biteceğini duyurmuştu. Sürenin dolmasına yaklaşık 2 ay kala daha yarısı bile tamamlanmış değil. İstanbullular şimdi İBB'nin sözünü tutmasını dört gözle bekliyor.